Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle çiçekli patiğimin, bu patiğimin sağ tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Ve 2,5 numara tığ kullanıyorum. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde 24 ilmek ile başladım. 3 sıra düz siyah ördüm arkadaşlar. Ve başlayalım. İlk olarak 8 tane siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane siyah, yeşil ipimi sabitlemiştim. 2 tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Böylelikle ilk sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 2 tane yeşil, 3 tane siyah ve burada lila ipimi alıyorum. 3 tane lila, Ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkinci sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya tekrar siyah iple başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane lila. Burada krem ipimi de ekliyorum. Bir tane krem, 2 tane lila ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane siyah ördüm ve 3. sıramda tamamlandı motifimin 3. sırası ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 3 tane lila, 2 tane siyah, 3 tane lila ve 4 tane siyah ile sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil ve sonrasında siyah ipimi elime alıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 2 tane lila, 1 tane krem, 2 tane lila ve 3 tane siyah örüyorum. 1, 2 ve 3. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 3 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil. Tekrar siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4 tane siyah, 3 tane lila, 2 tane siyah, 3 tane lila ve 4 tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum arkadaşlar. 3 tane siyah, bir tane yeşil, bir tane siyah ve tekrar yeşil ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeşil, 2 tane lila, bir tane krem, 2 tane lila ve geriye kalan ilmeklerimi sonuna kadar siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Böylelikle sıramı tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum. 3 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 4 tane siyah, 3 tane lila, 2 tane siyah, 3 tane lila ve 4 tane siyah ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya tekrar siyah iple geçiyorum arkadaşlar. İlk olarak 4 tane siyah, 2, 3, 4 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil. Sonrasında siyah ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane siyah, 2 tane lila, 1 tane krem, 2 tane lila ve 3 tane siyah.
Sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah iple başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 3 tane lila, 2 tane siyah, 3 tane lila ve 4 tane siyah örüyorum. Sıram tamamlanmış oluyor ve başa dönüyorum. Hava çok sıcak arkadaşlar. O yüzden avuçlarım terlediği için ses çıkartıyor tığım, kusura bakmayın.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah iple başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, 2 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil, 2 tane lila, 1 tane krem, 2 tane lila ve geriye kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah iple başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, 2 tane yeşil, 3 tane siyah, 3 tane lila ve diğer ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Ve başa dönüyorum. Böylelikle sonuncu sırama geçmiş olacağım arkadaşlar. Bir üst sıraya tekrar siyah ile başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane siyah, 2 tane yeşil ve geriye kalan tüm ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Böylelikle sıramı tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Motifim de tamamlandı. Kolaylık olsun diye arkadaşlar şöyle yaptım. 3 tane sıra düz siyah ördüm. Bu bitti. Sonrasında 3 sıra düz tekrar bir siyah örün. Videoyu tekrar başa alarak başlarsanız daha kolay yapmış olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde burun kısmından bir tane birlikte yapacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.